Anlattı ayrıntıları. Ve İzmir Körfezi, İzmir Körfezi uzun zamandır kirlilikle gündemde. Türk Mühendis ve Mimar Odaları da İzmir Körfezi raporunu açıkladı. Ayrıntıları Sefer Ayçe konuğuyla konuşacak.
Teşekkürler Merve. Evet, İzmir Körfezi'nin raporu açıklandı. Rapor hiç de iç açıcı değil. Ekolojik durumunun kötü olduğunu gösteriyor raporda. Peki rapor içinde neler var? İzmir Körfezi'ndeki son durum nasıl? Bunu da uzman konuğumdan cevaplarını alacağım. Hoş geldiniz.
Merhaba.
İzmir Körfezi'nin raporu açıklandı. Ne diyorsunuz?
İzmir Körfezi zaten son e, tarihin en kirli dönemlerinden birini yaşıyor zaten şu anda ki Ağustos'ta balık ölümleriyle başlamıştı. E, dün yayınlanan bir raporda e, durum biraz daha açık yazılmış, her şey çok daha net yazılmış. Evet, çok kirli biyolojik olarak. Su konusunda çok büyük sorunlarımız var.
Evet.
Özellikle su konusunda çok büyük, çünkü her geçen yıl nüfusumuz arttıkça e, su sorunumuz da artıyor. Yani Türkiye'de bugün e, kişi başı su potansiyeli bin üç yüz onlara düşmüşken İzmir'de bu altı yüz metreküp falandır. Yani bu D S İ verilerine göre her sene, çünkü yetmişli yıllarda kurak dönemde otuz beş milyondu Türkiye'nin nüfusu. doksanlı yıllardaki kurak dönemde bu elli beş milyona çıktı nüfus. iki bin yedi iki bin sekizde yetmiş milyonlara çıktı. Şu anda seksen beş milyon. Gerçekten ciddi olarak nüfusumuz çok artıyor. Suyu artık çok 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 dikkatli kullanmak zorundayız.
Kullanmalıyız. Şimdi rapora baktığımızda ekolojik olarak da tabii çok kötü bir durumda ve her tür her durumda kötü. Mesela şimdi İsa'nın gösterdiği gösteriler, baktığımız görüntülerde şu anda da deniz marullarını da görüyoruz. Şimdi nasıl, neden şu anda bu kadar kötü bir rapor çıkıyor ve ne yapılmadı? Bugüne kadar ne yapılmalıydı?
Aslında kötü bir rapor çıkması olayı zaten çok kötü Körfez. Yani bunun tartışılacak, konuşulacak bir yeri yok zaten. E, yılın, yılın on iki ayında sürekli olarak deniz marulları var. Daha şimdi birazcık hava ısınır gibi oldu işte <laughs> deniz marulları hemen ortaya çıktı yani şeyde.
Evet.
Bu pek beklenmeyen bir şey değil, sürpriz değil. Burada yapılması gereken tek bir şey.
Koku da var.
Koku da var. İşte dördüncü fazı yapıyoruz artık kurtulduk gibi.
Evet.
Hayır, böyle bir şey yok. Dört değil on dört faz yapsanız siz Çiğli'ye, siz bu kirliliğin önüne bu şekilde geçemezsiniz. Geçmeniz için sizin arıtma tesislerinin içerideki, yani İzmir'in iç körfezine gelen derelerdeki arıtma tesislerin çalıştırılması gerek, fabrikalardaki diğer arıtma tesisleri.
Hı hı.
Ancak o şekilde siz körfez, temiz körfez hayaline kavuşabilirsiniz. Onun dışında sizin diğer yaptığınız şeyler işte doksan bin ton çamurun alınması mesela, doksan milyon ton alsanız da bir şey ifade etmez.
Çünkü raporda da zaten yeterince arıtılmamış evsel ve endüstriyel atıklar var. Yani bu raporun içerisinde.
Zaten, evet, Zaten bunları arıtmadığınız sürece siz ne yaparsanız yapın, özellikle iç körfezden, e, hep de şunu da söylerim, yani belediye bir yirmi otuz tane çevre mühendisi arkadaş istihdam etsin. Bütün o derelerden nöbetçiler koysun, sürekli olarak oralardan örnek alsın, analizlerini yapsın ve e, çok e, arıtmayan fabrikaları da doğrudan <laughs> Çevre Bakanlığı'na e, yazsınlar.
Şunu sormak istiyorum. Ee, nasıl kurtulur körfez? Nasıl bu körfez mavi olur? Şu anda baktığımızda kahverengi bir körfez görüyoruz. Nasıl kurtulur? Acilen ne yapılması gerekiyor?
Şimdi körfez bilimle kurtulur. Ben yaklaşık otuz yıldan beri, otuz yıl öncesinden beri bu konuda lisansüstü eğitim verdim. Hı hı. Yani nasıl kurtulur? Arıtmalar çalışacak yani kesinlikle gerekli sübvanse edecek enerjiler ama tüm arıtmalar çalışacak. Ardından iki bin yediden sonra yapılan çok büyük bir bilimsel katliam diyorum ben bunu, doğa katliamı. Derelerin altı betonlandı. Hı hı. O betonlar da kırılacak. Yani bu ikisi yapılacak, ikisi olmadan e, kesinlikle ve kesinlikle e, temiz körfez beklenmesin. iki bin iki yılında zaten gördük Priştine döneminde her şey çalıştı ve bir anda körfez masmavi olmuştu. Zaten bunu gördük.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, dediği gibi konuğumuzun Merve, arıtmaların bir an önce çalışması gerekiyor ve körfezin de kurtulması için dediğimiz gibi derelerin de ıslah edilmesi gerekiyor. O betonlaşmanın da kalkması gerekiyor diyelim. Sözü tekrardan İzmir'den sana bırakalım.
Teşekkürler Sefer Ayçe.